Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte kültürel miras turizmi konusuna özel bir hazırlık yapacağız. Yani sınavlar için adeta bir çalışma rehberi oluşturacağız. En temel kavramlardan en kilit tarihi anlara kadar bilmeniz gereken her şeyi masaya yatıracağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi gelin konunun tam kalbine inen bir soruyla başlayalım. Romalılar neden bu kadar sağlam, bu kadar kalıcı yollar inşa etti? Hmm. Cevap sadece bir yerden bir yere gitmekten çok daha fazlası aslında. İşin sırrı kültürleri birbirine bağlamakta yatıyor. İşte biz de bu bağlantının zaman içinde nasıl kurulduğunu, nasıl değiştiğini göreceğiz. İşte bugünkü yol haritamız. Önce temel kavramları şöyle bir sağlamlaştıracağız. Sonra turizmin kültürel etkileri neymiş onlara bakacağız ve oradan da tarihin ilk gezginlerinden günümüzün o bildiğimiz paket turlarına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Her şeyden önce işin alfabesiyle başlayalım. Bu konunun temelini oluşturan iki ana kavram var: kültür ve miras. Gelin bunları bir netleştirelim. Şimdi kültür, bir toplumu bir arada tutan ama gözle göremediğimiz bir doku gibidir aslında. Yani o insanların konuştuğu dilden, yedikleri yemeğe, mimarilerinden inançlarına kadar, kısacası onların kolektif kimliğini oluşturan ne varsa hepsi kültürün bir parçası. Miras ise sanki geçmişin bize bıraktığı büyük bir sandık gibi. O sandığın içinden neleri çıkarıp koruyacağımıza, hangilerini gelecek nesillere aktaracağımıza biz karar veriyoruz. İşte bu değerli seçkiye de miras diyoruz. Ve şimdi sınavlarda sıkça karşınıza çıkabilecek çok önemli bir ayrıma geldik. Miras dediğimiz şey tek bir bütün mü yoksa farklı türleri mi var? Gelin bu kategorilere biraz daha yakından bakalım, burası önemli. Mirası temelde ikiye ayırıyoruz: doğal ve kültürel. Biri işte o gördüğümüz dağlar, nehirler gibi doğanın bize bir armağanı. Diğeri ise piramitler, anıtlar gibi tamamen insanın kendi elleriyle, kendi emeğiyle yarattığı eserler. Ve işin asıl ilginçleştiği yerde tam olarak burası. Bu kültürel mirasın kendisi de kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bir tarafta kaleler gibi gidip görebildiğimiz, dokunabildiğimiz somut miras var. Diğer tarafta ise müzik gibi, ritüeller gibi bir kültürün yaşayan, somut olmayan ifadeleri var. Peki, bu kadar değerli miras alanlarını turizme açtığımızda ne oluyor? Bu durum hem büyük bir fırsat hem de ciddi bir risk taşıyor. Gelin madalyonun iki yüzüne de şöyle bir bakalım. Bir yandan turizm bir kültürün kurtarıcısı olabilir. Düşünsenize, yıkılmaya yüz tutmuş bir anıtı restore etmek için gereken parayı sağlıyor, unutulmuş geleneklere yeniden hayat veriyor, yani kısacası koruma için gereken o ilgiyi ve kaynağı yaratıyor. Ama işte o ilgi aynı zamanda bir yıkım gücüne de dönüşebiliyor. Her yıl o anıtları ziyaret eden milyonlarca ayak izi yavaş yavaş o taşları aşındırıyor. Ya da daha kötüsü bazen turistik tesisler henüz keşfedilmemiş arkeolojik alanların tam üzerine inşa ediliyor ve tarihin bir parçası sonsuza dek yok oluyor.
Ve işte bu alıntı günümüzdeki zihniyet değişimini mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Artık mesele sadece para kazanmak değil, öncelik bu mirası gelecek nesillere bozulmadan olduğu gibi aktarabilmek. Yani anahtar kelimemiz neymiş? Sürdürülebilirlik ve koruma. Kültürel keşif arzusu aslında hiç de yeni bir şey değil. Binlerce yıllık bir geçmişi var. Gelin tarihin o ilk kültür turistleriyle tanışmak için zamanda şöyle bir geriye gidelim. Antik dünyada insanlar bugünkü gibi hadi bir tatil yapalım diye yola çıkmıyordu tabii. Amaçları çok daha pratikti. İşte ticaret yapmak, yeni topraklar keşfetmek, kutsal yerleri ziyaret etmek veya şifa aramak. Ama bu yolculuklar farkında bile olmadan onları yepyeni kültürlerle tanıştıran ilk adımlardı. Bu zaman çizelgesi bize çok net bir ilerleme gösteriyor. Yunanlar meraklı gözlemcilerdi. Romalılar o müthiş yollarıyla seyahati kolaylaştıran usta mühendislerdi. Orta Çağ kaşifleri ise bildiğimiz dünyayı inanılmaz bir şekilde genişletti. Peki, bu tek başına çıkılan zorlu yolculuklardan bugün bildiğimiz o planlı, organize turlara geçiş nasıl oldu? Gelin hikayenin bu son ve önemli parçasına da yakından bakalım. Aslında her şey üç önemli aşamada gerçekleşti. Önce büyük tur, kültürel eğitim için seyahat etme fikrini ortaya koydu. Sonra ulaşım devrimi bunu çok daha fazla insan için mümkün kıldı. Ve en sonunda da Thomas Cook çıktı, bunu ticari bir ürün haline getirdi. Ve bu yeni seyahat çağının ruhunu Paris'ten kalkıp İstanbul'a gelen o efsanevi Şark Ekspresi'nden daha iyi hiçbir şey anlatamaz herhalde. O sadece bir tren değildi, adeta kültürler arası yolculuğun lüks ve romantik bir sembolüydü. Kısacası sınavınız için aklınızda tutmanız gereken en önemli fikir şu: kültürel turizm, bir yanda geçmişi keşfetme arzusu, diğer yandaysa o geçmişi gelecek için koruma sorumluluğu arasındaki çok hassas bir denge sanatı.
İşte bu dengede bizi üzerinde düşünmemiz gereken son bir soruya getiriyor. Küreselleşme çağında turizm, yerel kültürler için bir fırsat mı yaratıyor, yoksa onları eşsiz kılan o özellikleri yavaş yavaş yok eden bir tehdit mi? Bu sorunun cevabı mirasın geleceğini şekillendirecek. Dinlediğiniz için teşekkürler.